Hepinize merhaba arkadaşlar, bu kanalına hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Tabii ki de Anime Legends oynuyoruz ve eee, ha tamam geldi. Evet, oyun donmuştu da. Bugün arkadaşlar oyuna yeni bir güncelleme geldi. Burada siz bir şey fark ettiniz mi? Yani bir şey fark ettiniz mi? Rebirth'imi falan. <laughs> Evet, dün ben e, Rebirth'i bayağı bir uçurdum. Event çünkü çok iyi. Şu petleri event'ten aldım. Evet. Kılıcımı da değiştirdim. Hat-, hatta şu an zaten yeni kılıç için, için kasıyorum. Daha doğrusu sonraki kılıç değil kalkan ama bir şey olmaz. Ama şöyle gidelim. otuz milyarı ben bugün yaparım. Belki elli milyara kadar çıkarım. Amacım sıralamaya girmek yani. Hmm. Ha bu arada bir şey diyeyim. Buraya geldikten sonra event'e geliyorsunuz. Sonra spawn'a tekrar gidin. Niye mi? Çünkü size bir başarım veriyor ve o başarım size gördüğünüz gibi beş milyonun ışın kılıcı hoverboard'unu veriyor. Yani hızı bir, bende daha hızlısı olduğu için onu kullanıyorum. V I P almayanlar onu, onu kolayca alabilir. Direkt herkes alabilir yani. Orada ben V I P server'dayım. Soracaklar olursa yani merak edenler niye teksin diye. Ben niye buraya geldim ya? Hemen şöyle geri gidelim. Abi şu, şu pet gücü tablosunu acilen yenilemeleri gerekiyor. Çünkü benim toplam pet, pet gücümü otuz iki nokta üç K gösteriyor. Ama bakarsanız yani bir, iki, üç tane otuz beş K'lık petim var. Faruk abi, yani sesleniyorum. Onun yapımcısının adı Faruk. Ben YouTube'da var. O yüzden Faruk abi diyorum.
Faruk abi şu bug'ı bir düzelt de artık gücüme bakayım ya. yüz K'dan fazla bir gücüm var zaten. Rebirth'im yirmi yedi milyar. Ve on bir saat oynamışım. Yani yedi dakika sonra video bittiğinde on bir saat olacak. Bak yine yine bir dünyaya gidiyordum az daha. Hemen şöyle gelelim. Burada güçlü bir training alanı var. Burada da kasabilirsiniz. Şimdi buraya geldiğimizde bakın buranın miti o kadar kolay çıkıyor ki. İlk dört açışımda direkt şunlardan çıktı. Yani normal çıktı tabi. Golden çıkmadı. Şöyle açalım. Şey çıkmış mı? Göremedik. Bakıyoruz. Çıkmamış. Olsun, bir şey olmaz. Benim para da yine uçtu şu. Acaba azıcık daha mı training kassam iki yüz köyde tıklamak için? Hadi biraz daha kasalım şurada. Otomatik. Tak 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 tak, gördüğünüz gibi. O kadar hızlı basıyor ki otomatik. Karakter hareket edemiyor bildiğiniz. Sesim yine biraz kötü çıktı. Onu biliyorum. Tak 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 tak. Tamam. Şimdi bakalım. yüz doksan dört. Allahu Ekber. Ben onu iki yüz yapacağım. iki yüz olacak. yüz doksan yedi mi? Aç otomatiği. Hadi. Ve. Neyse hadi bakalım. Ya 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 ya. Allahu Ekber. Heh tamam. iki yüz Q N'miz oldu. O zaman devam edelim. Otomatik açma. Bir dakika, başarım. Başarım gelmiş.
Ne başarımı? Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Ee, oğlum ne başarımı geldi? Hala Legendary çıkmamış. Bunda şansım düşürüldü. Hala çıkmadı. Bu arada bilmeyenler için söyleyeyim. Şunu Ruby yaparsak elli üç K gücünde oluyormuş. Yani şu anlık yapmak istemiyorum. Güncelleme gelene kadar altın takım bir Darth Vader yapmaya çalışacağım. Zaten üç tane daha yapmam lazım altın. Legendary'ler gördüğünüz gibi şöyle Ruby hali on yedi nokta otuz dört K. Mythical'ın normali onlardan daha güçlü. Ama Mythical istemiyorsanız bunları kullanabilirsiniz. Golden'ları on bir K'ydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani çok da bir şey ifade ettiğini sanmıyorum. Ben ne ara bir elmas oldum ya. on ikiydi hala on iki. Bunların şansı düşmüş herhalde. Çünkü dün daha seri çıkıyordu. Oğlum hala çıkmadı lan. Oğlum bunlar Bunlara güçlüleştirme falan geldi herhalde. Normalde şimdi üç dört tane Legendary, bir tane de Mythic çıkması lazım. Ama çıkmıyor. Bu arada iki gün sonra da yine güncelleme gelecek. Onu da çekmem lazım. Ne yapacağım bilmiyorum. Kesin çekemeyeceğim. Trade güncellemesi. Yeni alan getirsinler de ama hmm, Faruk abi sana şunu söyleyeyim. Şu yüz S P'lik yeri Allah aşkına ucuzlat. Lütfen. Use Robux dersek ne olur? Oo, bin Robux. Vallahi'ymiş. Neyse yeni silaha da geçmemize az kalmış. Profilimize bakalım. on bir saat üç dakika oynamışız lan. Ee, daha hızlı geçti. Neyse bir şey olmaz. on beş esik sonra. Heh? Oha. Oğlum Darth Vader de çıkmış. Ben bakmadığım için. Ben bakmıyorken niye hep var yani benim böyle bir şansım var. Bakmıyorken manyak gibi güçlü petler çıkarıyorum. Bakıyorum hiçbir şey çıkmıyor. Bundan sonra bakmıyorum. Siz bakın ben bakmıyorum yani.
Böyle bir şey olamaz. İki tane normal Darth Vader'ım oldu. iki yüz on altı Q'ne tıklamaya başladı. on altı Q'ne mi arttırdı bu gerçekten? Hadi hadi. O zaman biz kaykaysız yola çıkalım. Şöyle. Yeni kılıç kalkanımız için suya atlıyorum. Beni en başa ışınlayacak. Hemen gidelim. yüz S X'e artık yeni silahıma geçme zamanı. Çat. iki yüz yirmi bir mi? Oğlum hiçbir şey artmadı benim param. Paramı istiyor. Daha bir de şu kılıç. Yok, çekiç son değil. Ondan sonra da oha on S P. Sonra da yüz S P'lik bir tane kılıç var. O da Allah'tan kılıç. Ama ne biliyorsunuz mu? Yeni gelen bedava kaykay var ya, onun kılıcı. yüz S P. Ama en güçlü kılıçmış. Sözde öyleymiş. Miş miş miş. Neyse. O zaman bir de Exclusive Sword mu? bin Robux mu? Bruh. Şunlara bakalım. Exclusive Aura. iki bin Robux. Bruh. Bak Darth Vader'ı iki yüz Robux'tan satıyorlar. Ne gerek var? Şöyle silelim. Ben videoyu burada bitireyim. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şurada bir sabit dursun artık. Git. Heh. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Ve bay bay. Evet, kapatamıyorum. Şimdi bay bay.